Ee, uygun nedene yönelik tedavi. Çocuklarda bademcik iltihabının en sık sebebi e, çeşitli mikroplar var. Bunlardan birincisi virüs dediğimiz çok küçük mikroplar. Bu virüs türü mikroplara karşı genellikle antibiyotik etki etmez. Bu nedenle bademcik iltihabı olan bir çocukta öncelikle iki gün gözlem altında tutmak gerekir. Virüslere bağlı bademcik iltihaplarında ateş çok yüksek derecelere gelmez. Yani otuz yedi civarında bir ateşi olan bir çocuğa hemen antibiyotik başlamamak uygundur. Ama otuz sekiz buçuk ve üzeri, otuz sekiz ve üzeri daha doğrusu ateşi varsa, huzursuzluğu artmışsa, bir de çocuğun muayenesinde genellikle tüm kulak burun boğaz hekimleri bunu ayırt edebilir. Bakteriyel bir bademcik iltihabı varsa uygun dozda antibiyotik başlanmalı. Çocuğun ateşini düşürmek için gerekli antipiretikler yani ateş düşürücüler, çocuğa bol sıvı verilmeli. Çünkü sıvı verilmediği zaman istediğiniz kadar ateş düşürücü kullanın, çocuğun ateşi düşmez. Ve beslenmesi iyi sağlanmalı ve istirahat ettirilmelidir.